Evet arkadaşlar, merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlere İdil yeni tarzıyla e, kameralar karşısında.
Bakın benim şapkama.
Şimdi poniyi saklamacı oynayacağız.
Bakın bana.
<laughs> Evet.
Bu benim şapkam da annem aldı.
Tak hadi kızım kafana. Başlayalım oyunumuza.
Hadi.
Ha, tamam. Şimdi ponimiz burada. Pembe poniyi.
Bu ters miymiş?
<laughs> Ters olsun, bir şey olmaz. Ya İdil. Tamam. Aslında benim şapkam ama İdil el koydu. Benim olsun dedi. Ben de olsun dedim. Olur mu?
Bak elim çıktı buradan.
Hadi poniyi saklayalım ya. Süremiz doluyor. Hadi çabuk. Gözlerimi kapatıyorum. Süre yok aslında, şaka yaptım. İdil de söylediğim kısma doğru gidiyor. Tamam, gözümü kapattım. Bir ses geldi. Açayım mı gözümü? Ka- sakladın mı? Gel yanıma. Gel, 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 gel. Peki sana birkaç sorum var.
Ne?
Sence buradan pony gözüküyor mu, gözükmüyor mu?
Çıkar.
<laughs> Git getir bana poniyi. Poniyi görüyoruz arkadaşlar. Masanın altında, sehpanın altında. Ay, sandalyenin. Evet, İdil saklayamadı. Getir bana bakalım, ben saklayacağım.
Hayır.
Tamam, o zaman tekrar gözümü kapatıyorum. Tekrar sakla. Ama yerden kalk. Ama anneciğim, kalk yerden. Heh.
Şapkamı
Ver.
vurdum kafanı için.
Ay, şapkayla başımız belada. Yine ters taktı. Allah'ım yarabbim.
Nesi kapat anne?
Kapattım. Sandalyenin oralara saklıyorsun değil mi? Masaya.
Anne
Hayır, masaya saklayacaksın dedim sana.
bitti.
Ya. Burası kolay oluyor. Şu koltuğu çevir bakayım, onun içine mi koydun?
Anne.
Tamam, bulacağım. Ar- arkandaki koltuğun içinde bence.
Anne.
Değil mi? Bir çevirsene onu. Arkandaki koltuğu çevirir misin? <gasps> E, pony oradaymış ya. <laughs> Tamam, tekrar gözümü kapatıyorum. Ya aynı yere niye koyuyorsun İdil?
Anne.
Şu koltuğu çevir diyorum sana. Ha?
Hayır.
Tekli koltuğu ters çevirmişsin. Allah'ım, beni hiç dinlemiyor. Ben oynamıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İdil beni dinlemediği için oyundan çıkıyorum.
Takma.
Tekli koltuğu çevirir misin?
Ne dediğimi mi anlamıyorsun? Ha?
Neden?
Çevir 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 çevir. İşte bu kadar basit. Tamam. Şimdi onun içine binmeni istiyorum. Oturmanı istiyorum.
Neden?
Şimdi kendini arkaya çevirmeni istiyorum. Hokus pokus. İdil. Uyku mu geldi?
Hayır.
Sanki bir gözün kapandı. Uyku var mı? Heh. <laughs> Ha.
Hayır.
Tamam. E, pony elinde nasıl saklayacağız? İdil nerede ya? Hadi gözümü kapattım. Sakla. Gözümü kapattım. Gözümü. Sakladın mı?
Hayır. Sen saklan gözünü kapat.
Tamam, ver ben saklayayım. Hı, tamam. Arkanı dön, gözünü kapat. Sakladım.
Nerede?
Bilmem. Yerimden bile kalkmama gerek kalmadan sakladım. Acaba nerede? Hı hı, bulamadın. Acaba nerede?
<laughs> Ah, şimdi sen, şimdi sen, şimdi sen gözünü kapat.
Tamam, kapattım. Aynı yere saklıyor bu kız ya. Ha, bunun altında işte. Buldum, buldum, buldum.
Nerede?
Ben kazandım. Kedicik, kedicik ne diyorsun?
Miyav.
Köpekçik, köpekçik ne diyorsun?
Hav hav.
Hmm, başka ne var? İnekçik, inekçik ne diyorsun?
Hav köpek köpek.
Köpek de kedi mi? İnek ne diyor?
İnek. Mö.
Evet. Kuş, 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 kuş ne diyorsun?
Mey.
Kuş.
Kus.
Kuzu değil, kuş.
Kus.
Cik, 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 cik.
Tik tik.
<laughs> Horozcuk, horozcuk ne diyorsun?
U u u uyu.
<laughs> Hmm, tavukçuk, tavukçuk ne diyorsun?
U u u u.
Tavuk, tavuk.
Kayıp.
Tayuk. Gıt gıt gıdak.
Hakim. Gıt gıt gıt.
Eşekçik, eşekçik ne diyorsun?
Hav hav.
Eşek. A, i, a, i. De bakayım.
A I A I A I.
İki, üç.
Kıvırcık kıvırcık kanayayken.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Buradayım.
Başka?
Kasadım onu kırmızıya kay.
Tamam, kırmızıyı aldık. Hangi renkteyiz?
Mor, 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 mor.
Mor neredeymiş?
Bu da mor.
Burada. Hmm, başka hangi renk var?
Mavi.
Mavi Lego, mavi Lego neredesin?
Nerede? Ben de kazandım.
Başka?
Pembe yaga, pembe yaga neredesin?
Evet, başka?
Yeşil.
Yeşil. Ye-
Yeşil yaga, yeşil yaga neredesin?
Hepsini bildin.
Bütün
Kedicik, kedicik ne diyorsun?
Miyav.
Köpekçik, köpekçik ne diyorsun?
Hav hav.
İnekçik, inekçik ne diyorsun?
Miyav.
İnek.
Miyav.
İnek.
Miyav.
<laughs> İnekçik, inekçik ne diyorsun?
Miyav.
<laughs> İnekçik, inekçik.
Miyav.
Ya İdil biliyorsun, şaka yapma. İnek ne diyordu?
Miyav.
Mö.
Miyav.
Horozcuk, horozcuk ne diyorsun?
Miyav.
<laughs> Sen adisin.